Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta hamachi ile nasıl bağlanabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bir hata çıkmaması için görev yöneticisine giriyoruz. Buradan bir şey kontrol etmemiz gerekiyor. Buradan aşağı iniyoruz ve L M A Guardian diye bir şey var. Bir de hamachi iki diye bir şey olacak. Bu ikisinin de çalışıyor durumda olması gerekiyor. Eğer çalışmıyorsa, şöyle durdurulduysa başlata basabilirsiniz. Ben de çalışıyor. Bu genelde çalışır ama hata veriyorsa bir bakın. Ondan sonra server'ı kuracak olan kişi yeni bir ağ oluştur diyor. Ağ kimliği belirleyelim. Daha önce kimsenin belirlemediği bir ağ kimliği olmak zorunda çünkü öyle hata veriyor. bir, iki, üç, dört, beş koydum şifreye. Aynı şekilde. Şimdi arkadaşımız ne yapacak onu göstereyim. Şimdi server'a bağlanacak kişinin yapacaklarını göstereceğim. Mevcut ağ sekmesine basıp mevcut bir ağ katıl diyoruz. Ağ kimliğini yazalım. Parolasını yazalım. Yazdık. Burada server'ı açan kişinin bilgisayarı gözüktü. Şimdi tekrar server'ı açan kişideyiz. Server'ı açacak olan kişi dünyasına giriyor. Girdik. Şimdi arkadaşımız için gelmesi için Open to LAN yapıyoruz. Burada arkadaşımızın geleceğinde ayarlarını veriyoruz. Bu önemli değil. kırk dokuz iki yüz yedi. Bunu unutmayın. Arkadaşımız server portunu paylaştıktan sonra biz onun bilgisayarının üstünden, e, sağ klik yapıyoruz. I P v dört adreslerini kopyalaya basıyoruz. Sağ klik yaptım. I P v dört adreslerini kopyaladım. Bundan sonra Minecraft'a giriyoruz. Multiplayer'a basıp Direct Connect'e basıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Eğer yapıştıramıyorsanız teker teker yazabilirsiniz şurada. Hmm, üç nokta gibi bir şey var işte. Bundan sonra iki nokta üst üste koyduk ve arkadaşımızın server portunu yazıyoruz. kırk dokuz iki yüz yedi ve server'a katıl diyoruz. Ve böyle katılmış oluruz. Tada! Bu kadar da. Umarım yardımcı olabilmişimdir.